Bugün bilgisayar oyunu dediğimizde pek çok kişinin kafasında canlanan mükemmel grafikler ve efektler olsa da bilgisayar oyunları her zaman böyle değildi. Adeta üst üste koyulmuş kutu gibi grafikler, bulanık arka plan, altı yüz kırk çarpı dört yüz seksen piksel gibi düşük çözünürlük pek çoğunuza tanıdık gelmese de hatırlayanlar olacaktır. Gelin ekran kartlarının gelişimine birlikte bakalım. üç D F X Voodoo. bin dokuz yüz doksan altı yılının sonlarında piyasaya sürülen üç D F X Voodoo, dört megabayt yüz yirmi sekiz bit E D O RAM, elli megahertz çekirdek ve bellek hızına sahip beş yüz nanometre üretim teknolojisiyle zamanının performans canavarı ekran kartı, rakiplerinden daha üstün özelliklerine rağmen iki yüz doksan dokuz dolar gibi bir fiyata piyasaya sürülmüştür. Ancak bu kart Windows masaüstü gibi iki boyutlu işlemler için harici bir iki boyutlu ekran kartına ihtiyaç duymaktaydı. Nvidia Riva yüz yirmi sekiz. bin dokuz yüz doksan yedi yılının sonlarında piyasaya sürülen Nvidia Riva yüz yirmi sekiz, yüz megahertz çekirdek saat hızı ve dört megabayt yüz yirmi sekiz bit yüz megahertz S D bellek ile üç D F X Voodoo chipsetinin karşısında durabilen tek rakipti ve DirectX beş ile iyi sonuçlar vermekteydi. üç D F X Voodoo iki. bin dokuz yüz doksan sekiz yılının Şubat ayında piyasaya sürülen Voodoo iki, doksan megahertz çekirdek hızı ve on iki megabayt yüz megahertz'te çalışan E D O bellek ile orijinal Voodoo'dan üç kat yüksek poligon hesaplama performansına sahipti. Piyasadaki en performanslı ürün olmasının yanı sıra köşe yumuşatma ve Scanline Interleave yani S L I teknolojisine sahipti. S L I, iki ekran kartını birbirine bağlayarak daha yüksek performans almanızı sağlayan bir teknolojiydi. Pek çoklarına bu teknoloji ve kısaltma tanıdık gelecektir. Nvidia Riva T N T. bin dokuz yüz doksan sekiz yılı Mart ayında piyasaya sürülen Riva T N T, doksan megahertz çekirdek hızına on altı megabayt yüz yirmi sekiz bit ve yüz on megahertz'te çalışan S D bellek ile tek kartta en yüksek performansa sahipti. Ancak S L I yapılmış iki tane Voodoo iki kadar yüksek performansa sahip değildi. Nvidia Riva T N T iki Ultra. bin dokuz yüz doksan dokuz yılının Mart ayında piyasaya sürülen T N T iki Ultra'da bulunan iki yüz elli nanometre üretim teknolojisine sahip N V beş B beş grafik işlemcisi yüz altmış megahertz'te çalışıyordu ve otuz iki megabayt yüz yirmi sekiz bit yüz seksen üç megahertz'te çalışan S D bellek ile DirectX ve OpenGL uygulamalarında beklenenin üzerinde performans veriyordu. Nvidia GeForce iki yüz elli altı. bin dokuz yüz doksan dokuz yılının sonunda piyasaya sürülen GeForce iki yüz elli altıda bulunan iki yüz yirmi nanometre üretim teknolojisine sahip N V on A üç grafik işlemcisi yüz yirmi megahertz saat hızında çalışıyordu ve otuz iki megabayt yüz yirmi sekiz bit yüz elli megahertz'te çalışan D D R bellek ile rakiplerinin çok ötesindeydi. Nvidia GeForce iki G T S. iki bin yılının Nisan ayında piyasaya sürülen GeForce iki G T S'te bulunan yüz elli nanometre üretim teknolojisine sahip N V on beş A beş grafik işlemcisi iki yüz megahertz saat hızında çalışıyordu ve otuz iki megabayt yüz yirmi sekiz bit yüz altmış altı megahertz hızda çalışan D D R bellek ile o günün standardı olan on altı bit renk modunda üstün performans veriyordu. Nvidia'ya cevap veremeyen üç D F X ise kısa bir süre sonra batarak Nvidia tarafından satın alındı.
Nvidia GeForce üç. iki bin bir yılının Şubat ayında çıkış yapan GeForce üçte bulunan yüz elli nanometre üretim teknolojisine sahip N V yirmi A beş grafik işlemcisi iki yüz megahertz saat hızında çalışıyordu ve altmış dört megabayt yüz yirmi sekiz bit iki yüz otuz megahertz'te çalışan D D R belleğe sahipti. A T I, GeForce üçe karşılık Ağustos ayında Radeon sekiz bin beş yüzü piyasaya sürdü. DirectX on bire kadar popüler olmayacak Tessellation gibi gelişmiş özelliklere sahip olsa da Nvidia'nın agresif ürün ve driver güncellemeleri yüzünden Radeon sekiz bin beş yüz liderliği almayı başaramamıştır. Nvidia GeForce dört dört bin altı yüz Ti. iki bin iki yılının Şubat ayında piyasaya sürülen dört bin altı yüz Ti'de bulunan yüz elli nanometre üretim teknolojisine sahip N V yirmi beş A üç grafik işlemcisi üç yüz megahertz saat hızında çalışıyordu ve yüz yirmi sekiz megabayt yüz yirmi sekiz bit üç yüz yirmi dört megahertz'te çalışan D D R belleğe sahipti. DirectX sekiz ile gelen özelliklerde önceki nesillere göre performans iyileştirmesi yapılan kartın daha sonra dört bin sekiz yüz Ti isimli A G P sekiz X destekli versiyonu çıkmıştır. A T I Radeon dokuz bin yedi yüz Pro. iki bin iki yılının Temmuz ayında piyasaya sürülen R üç yüz grafik işlemcisine sahip dokuz bin yedi yüz Pro, DirectX dokuz destekli ilk ekran kartıydı. dokuz bin yedi yüz Pro'da üç yüz yirmi beş megahertz çekirdek hızında çalışan R üç yüz grafik işlemcisi ve yüz yirmi sekiz megabayt iki yüz elli altı bit üç yüz on megahertz hıza sahip D D R bellek bulunuyordu. Çıktığı yılın performans canavarı olan dokuz bin yedi yüz Pro, A T I ve Nvidia arasındaki kıyasıya rekabeti başlatan karttır. Nvidia'nın altı bin serisi ekran kartları çıkana kadar iki yıl boyunca A T I liderliği elinde tutmuştur. Nvidia GeForce altı bin sekiz yüz Ultra. iki bin dört yılının Nisan ayında piyasaya sürülen altı bin sekiz yüz Ultra, yüz otuz nanometre üretim teknolojisine sahip, dört yüz yirmi beş megahertz saat hızında çalışan N V kırk grafik işlemcisine ve iki yüz elli altı megabayt iki yüz elli altı bit beş yüz elli megahertz saat hızında çalışan D D R üç belleğe sahipti. altı bin sekiz yüz Ultra aynı zamanda Nvidia'nın üç D F X'i almasıyla elde ettiği S L I teknolojisine de sahipti. Yani istenirse birden fazla altı bin sekiz yüz daha yüksek performans için eş zamanlı olarak kullanılabiliyordu. Nvidia GeForce yedi bin sekiz yüz G T X. iki bin beş Haziran ayında piyasaya sürülen yedi bin sekiz yüz G T X, yüz on nanometre üretim teknolojisine sahip, dört yüz otuz megahertz saat hızında çalışan G yetmiş grafik işlemcisine ve iki yüz elli altı megabayt iki yüz elli altı bit altı yüz megahertz saat hızında çalışan D D R üç belleğe sahipti. A T I bu karta rakip olarak Kasım ayında Radeon X bin sekiz yüz X T'yi çıkartmıştır. Ancak aynı ay içinde Nvidia yedi bin sekiz yüz G T X'in beş yüz on iki megabayt belleğe sahip versiyonunu piyasaya sürerek birinciliğini korumuştur. Nvidia GeForce sekiz bin sekiz yüz G T X. iki bin altı yılı ekran kartları için ilginç bir yıldı.
A T I tarafından piyasaya sürülen Radeon X bin dokuz yüz X T X ve X bin dokuz yüz elli X T X'e karşılık Nvidia tarafında GeForce yedi bin dokuz yüz G T X ve iki tane yedi bin dokuz yüz G T X'in tek kartta S L I ile birleştirilmiş hali olan GeForce yedi bin dokuz yüz elli G X iki gibi kartlar piyasaya sürülmüştü. Ancak Nvidia tarafındaki asıl bomba Kasım ayında piyasaya sürülen DirectX on destekli GeForce sekiz bin sekiz yüz G T X'ti. Nvidia'nın beş yüz yetmiş altı megahertz çekirdek hızına sahip G seksen grafik işlemcisi ve yedi yüz altmış sekiz megabayt üç yüz seksen dört bit dokuz yüz megahertz D D R üç bellek ile donatılan kartı iki bin sekiz yılına kadar performans konusunda liderliği kaptırmadı. A T I iki bin yedi yılında Radeon iki bin dokuz yüz X T ile ilk beş yüz on iki bit veri yolu kullanan DirectX on destekli kartını piyasaya sürse de iki bin dokuz yüz X T yüksek güç tüketimi ve üstün teknik özelliklerine rağmen düşük kalan performansıyla istenilen ilgiyi göremedi. Daha sonraları piyasaya sürülen H D üç bin sekiz yüz elli ve H D üç bin sekiz yüz yetmiş güzel kartlarda ancak sekiz bin sekiz yüz G T X liderliğini koruyordu. A M D Radeon H D dört bin sekiz yüz yetmiş X iki. Artık A M D çatısı altında olan A T I, bin dokuz yüz doksan dokuz yılında piyasaya sürdüğü Rage Fury Max'ten beri ilk çift grafik işlemcili kartı olan Radeon H D üç bin sekiz yüz yetmiş X ikiyi iki bin sekiz yılının Ocak ayında piyasaya sürerek sekiz bin sekiz yüz G T X'i liderlik konumundan düşürse de Nvidia Mart ayında piyasaya sürdüğü GeForce dokuz bin sekiz yüz G X iki ile liderliği ele geçirmiş, Haziran ayında piyasaya sürdüğü GeForce G T X iki yüz seksen ile yerini sağlamlaştırmaya çalışmıştır. Ancak Ağustos ayında piyasaya sürülen Radeon H D dört bin sekiz yüz yetmiş X iki seneye A M D'nin lider kapatmasını sağlamıştır. Nvidia GeForce G T X iki yüz doksan beş ve A M D Radeon H D beş bin dokuz yüz yetmiş. Nvidia iki bin dokuz Ocak ayında piyasaya sürdüğü GeForce G T X iki yüz doksan beş ile dört bin sekiz yüz yetmiş X ikiyi liderlik koltuğundan ederek Kasım ayında A M D tarafından piyasaya sürülen Radeon H D beş bin dokuz yüz yetmişe kadar liderliğini korudu. H D beş bin dokuz yüz yetmiş A M D'nin X iki son ekini taşımayan ilk çift grafik işlemcili kartıydı ve iki bin on yılının Kasım ayında çıkan GeForce G T X beş yüz seksen bile tam olarak bu kartı tahtından edebilecek kadar yüksek performans sunmuyordu. Ekran kartlarının bin dokuz yüz doksan altı iki bin on yılları arasındaki gelişimi bu şekilde. Olay üç D F X Nvidia rekabetinden Nvidia A M D rekabetine dönüştü. Piyasadaki rekabet ise her zaman son kullanıcının işine yarar. Umarım ekran kartlarının tarihiyle ilgili bu video hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğendiyseniz beğenip paylaşabilir, söylemek istediklerinizi yorum kısmında yazabilirsiniz.